Türkiye Ajans'tan herkese merhabalar. 12. Ordu Günleri öncesi Üsküdar Belediye'mizde güzel bir kahvaltı lansmanı gerçekleştirdik. Yanımızda çok değerli ORDEF Ordu Dernekler Federasyonu Başkan Yardımcımız Sayın Hacer Yılmaz'la beraberiz. Hacer Hanım, merhabalar.
Merhabalar efendim, siz de hoş geldiniz. TÜRKEV Ajans olarak yine renk kattınız bu güzel lansman tanıtım kahvaltısında. Evet, Sezer Bey'in organizatörlüğünde ve Ordu Dernekler Federasyonu'nda öncülüğünde 12.si düzenlenen Ordu Tanıtım Günlerimizin lansman kahvaltısında muhteşem bir ambiyans var içeride. Katılım çok güzel, heyecanlıyız, sayılı günler kaldı. Buradan çıkışta Üsküdar Meydan'da yine yöresel yiyeceklerimizle birlikte Üsküdar Meydanı'nda çok güzel bir tanıtım yapacağız. Ondan sonra 16-19 Kasım aralığında 4 gün boyunca İstanbul Yenikapı'da muhteşem bir Ordu tanıtım günleri, Ordu bizi bekliyor. Metropol bir şehirde Ordu'yu İstanbul'a taşımak büyük bir başarı, büyük bir mücadele. Ben burada başta tüm Ordu Dernekler Federasyonu baştan sona kadar emeği geçen tüm başkanlarımıza, şu anki mevcut başkanımız Necati Başkanımıza, organizatörümüz sevgili Sezer Turan Beyefendi'ye ve yönetimine, çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Neden çok çok teşekkür ediyorum? Çünkü geçmişteki yapılan Ordu tanıtım günleriyle kıyaslarsak muhteşem tepkiler aldık. İnşallah 12.sinde de çok güzel tepkiler alacağımıza inanıyoruz. Heyecanlıyız, mutluyuz, gururluyuz. Ordu'yu İstanbul'a taşıyoruz. Komşunu da al gel diyoruz. 100 yılın ordusuyla birlikte Ordu tanıtım günlerine tüm Ordulu hemşerilerimizi, Ordulu olmayıp da Ordu'ya gönül veren hemşerilerimizi de 16 Kasım 19 Kasım arası İstanbul Yenikapı sahil etkinlik alanına bekliyoruz efendim.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ne diyoruz? 100 yılın ordusu, Ordu burada İstanbul'da diyoruz ve herkesi Ordu günlerimize bekliyoruz.
Çıkın çıkın gelin efendim. Turşusuyla, yaylasıyla, gapçık fasulyesiyle, galdirik turşusuyla, hangi birini sayın, fındık çorbasıyla, muhteşem yahniler, pancar çorbaları yok yok bu etkinlikte. Tüm yöresel yiyeceklerimizi standlarımızda göreceğiz inşallah.
Evet. Çıkın çıkın gelin diyoruz. Bekliyoruz Ordulu hemşehrimize. Hoşçakalın.